En sade şeklini bulunuz. Şimdi burada 3 teriminin çarpanlarımızı bolca yapıyoruz. Eksi y kareyi eksi y'yi artı y olarak parçalayıp bunu da 2x eksi olarak parçalayalım. Burası artı y olsun. Şurası eksi y olsun. Çapraz çarpım 2x y eksi x y ortayı verdi. Yani köklerimiz, çarpanlarımız 2x eksi y çarpı x artı y olarak aşağı yazıyoruz. Sonra yukarıya bakacağız. Yukarıda x kare x x diye parçalıyoruz. Eksi 3y kare eksi 3y artı y diye parçalıyoruz ki çapraz çarpım eksi 3xy artı xy ortaya versin eksi 2xy olarak. Burası eksi 3y, burası artı y, dolayısıyla x eksi 3y diye bir çarpanım var. Çarpı x artı y diye bir çarpanım var. Sabırlı olacağız. Şimdi burada bölüm durumundan dolayı şu ifade yukarıya gidecek. Burada çarpanları ayıralım. Burada yukarı yazalım. Şimdi 6x kareyi arkadaşlar 3x'e 2x diye parçalasak 3x'e 2x artı y kareyi de eksi y eksiye parçalarsam eksi 2x'ye eksi 3x'ye orta veriyor eksi 5x olarak. Yani burası 3x eksi y çarpı 2x eksi y oldu. Sabırlı devam ediyorum. Şimdi 3x kareyi 3x eksi diye parçalayalım. 3y kare diyor ya. Bunu da eksi 3y'ye eksi y diye parçalayayım. Eksi 9 eksi y eksi x'ye ortaya versin. Yani 3x eksi y çarpanım burada olacak. Aşağı yazıyorum bunu. Bunu da x eksi 3y olarak yazıyorum. Şimdi sadeleşmeyi mi yapacağım? Şu x eksi 3y ile bu x eksi 3y gidiyor. Bir yukarıda bir aşağıda çarpım durumunda. Bu x artı ile bu x artı y gidiyor. 3x eksi y ile bir şey gidiyor mu? Gitmiyor. Ama şunu yanlış yazdık galiba. Aynen burayı yanlış yazmışız. Bu 3x eksi y 3y eksi y gibi yazmışız. Çünkü bu ifade şuradan gelmişti 3x eksi y'den. Bu 3x eksi y ile bu 3x eksi y gidiyor. Bu 2x eksi y ile bu 2x eksi y gidiyor. Tamam. Yani her şey gittiği için 1 bölü 1 kaldı gibi düşünüyorsunuz. Cevabımız 1.